Yaşayan en iyi Türk öykücülerinden biri olan Mustafa Kutlu'nun her kitabında, her öyküsünde bir fidan diken, bir kanal açan, bir tarlayı düzleyen insan anlatılır. Almanya yolculuğunda Almanya'da dikili bir fidanımız olsun diye başlamıştık. Kesme. Artık Almanya'da bir, bir dikili fidanımız var. Sevgili yayıncımın kır evinde Temmuz'un başında diktiğimiz fidan şimdi kök salmış. Ağustos'un başındayız. Acaba bir sonraki ziyaretimizde fidanın boyu ne kadar uzamış olacak? Sevgili yayıncımın zeytin fidesi. İşte geleceği düşünmek, yüz yıl sonrasını düşünmek, yarını düşünmeden uzun vadeli düşünmenin bir ölçüsü zeytin fidanları. Dur bakalım bu zeytin fidanının meyvesini yemek nasip olacak mı? Birkaç adım ileride de yolculuğunu takip etmeyi umduğum bir limon fidesi var. Bu limon fidesi de yine sevgili yayıncımın e, nazik, nasırsız elleriyle diktiği bir limon fidesi. Zeyt, limon fidesinin hemen yanında da muhtemelen bir yüz senedir yerinden orada oynamadığını düşündüğümüz bir bank var. Tam da bu bankın sol köşesine oturacağım. Limon fidesiyle birlikte e, sizlere objektife bakıyorum. Umarım bu fide ağaca dönüştüğünde dalında limonlar varken burada kitap okuma görüntüsünde sizlerle paylaşırım. Eyvallah.